Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Analiz Yayınları'nın yeni çıkarmış olduğu Bilim Tayfası Dünyayı Geziyor hikaye setinden kısaca bahsedeceğiz. Elimizde bir hikaye setinin kabı bulunmakta şu an. on adetten oluşmakta ve seksen sayfa deneme kitapçığı bulunmakta ve yeni nesil hikayelerden oluşmakta. Ayrıyetten online sınavı ve Modes'e uygundur. Burada e, hikayelerimiz bulunmakta. Hikaye setimizin kapağını açalım. Bir adet karşımıza çıkan Bilim Tayfası Dünyayı Geziyor deneme kitapçığı var. Burada bütün hikayelerin soruları ve cevapları bulunmakta. Okuduğunu anlamış mı, anlamamış mı? Birinci kitabımız olarak Cevapsız Soru seksen sayfadan oluşmakta. İkinci kitabımız Keops Piramidi yine seksen sayfadan oluşmakta. Üçüncü kitabımız Tac Mahal yine seksen sayfadan oluşmakta ve arkasında da ayrıyetten yine soruları bulunmakta hikayelerimizin. İçeriği çok güzel bir hikaye seti. Kolezyum dördüncü kitabımız yine seksen sayfadan oluşmakta. Beşinci kitabımız Çin Seddi. Altıncı kitabımız Chichen Itza. Yedinci kitabımız Machu Picchu, Asya'dan bahsediyor. Sekizinci kitabımız Artemis Tapınağı, yine seksen sayfadan oluşmakta. Dokuzuncu kitabımız Petra Antik Kenti, yine seksen sayfadan ve arkasında sorular bulunmakta. Son olarak onuncu kitabımız İstanbul. İçeriği çok güzel bir hikaye seti. Dünyanın yedi harikasını anlatıyor bir hikaye seti. Ve bir adet de kitap ayracımız bulunmakta. Hikaye setimiz bu şekilde. Bizi takip etmeyi unutmayın. İyi günler.